Özellikle tırnak nem alışverişini bozabildiği için aslında çok fazla önerdiğimiz bir uygulama değil. Tabii ki ojenin bir de bir takım içerdiği maddeler burada çok önemli. Özellikle toksik üçlü dediğimiz formaldehit, toluen ve dibutil ftalat denen 3 tane madde oldukça hasar verebilen, tırnak dışında bir takım hastalıklara sebep olabilen, kanser, doğumsal defektler, düşükler gibi bir takım sıkıntılara yol açabilecek maddelerin içermemesi gerekiyor. Buna dikkat etmek çok önemli. Haftada 2 kere en az ojesiz 2 gün ojesiz olmak çok önemli. Oje sürülürken alta ve üste koruyucu tabakalar sürerek tırnağın biraz olsun daha az hasarlanmasını, daha az kurumasını yardımcı olabiliriz. Bir de oje çıkartıldığı vakit tabii kullanılan bir takım maddeler var. Bunlar da formaldehit ve tahriş edici maddeler içermemelidir. Aseton ve formaldehit içermesini istemeyiz. Daha organik, asetatlı ve yağlı bir takım maddeler kullanılabilir oje çıkarmada.